Evet. Evet. Tekrardan beraberiz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize keyifli seyirler. Bildiğiniz gibi helikopterde kalmıştık en son ve helikopterden artık çıkışımızı yapıp bölge yani artık bize ait olmayan, eskiden bize ait olan bir bölge yavaş yavaş ele geçirmeye başlayacağız. Sıradaki plan bu ama bakalım. Süreç nasıl taşıyacak hepimiz göreceğiz. İzninizle, müsaadenizle bir çekimi ilikleyebilir miyim? Su içeceğim. Ceketimi ilikleyebilir miyim diyemedim. Neyse devam et. Evet. Make your lost stand.
Hold! We go out on our feet!
Ha güzel. Şu olay. Bombamız tabi kalmamıştı bildiğiniz üzere. Aynı cephanelik devam çünkü üstümüzde bir şey kalmadı.
Reloading!
Tabanca mermisi nasıl oluyor tabanca mermisi? Oh Martinez!
Martinez!
Ananı avradını ya silah. Lan biz bayağı sıkışmışız. Martinez'imiz gitti.
Make them work for it!
Oo cephane he. Ya bak şimdi tabanca cephanesi de sınırlı olmasaydı.
Need a reload! Cover me!
Hop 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 oğlum.
Oh, fuck this! And fuck you!
Eyvah. Lan deme.
Damn it!
Arkası çok kötü oğlum. Arkaya ne koydunuz oğlum? Keskin nişancıları mı koydunuz?
No retreat! Hold fast!
Yalnız beni hala da baba beni hala daha vuramamaları
Target behind cover!
çok enteresan değil mi?
I'm dry! Need a reload!
Ya bu, ama böyle olmaz ki oğlum. Bir şeyler yaparsın yalandan. Hos.
Travis! No! No, you're okay!
Aa oğlum biz helikopterden çıkamadık.
It's like before. Blake. Martinez. I'm on your six, guys. Wait for me.
A B F Studio Games. Geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Cebine koduklarım adamlarım gitti.
Come on!
Silah arkadaşlarını kaybettik. Adam savaş başında demoralize oldu ama.
Hey, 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 hey. We gotta go. You're all right, okay?
Tek tek düştü. Vay benim yiğitlerim be. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben bu adam benim kontrolümde olduğu için ölmüyor.
You're safe now. No one else made it out?
Ha size başsağlığı.
It was just me.
Aha. Reis gözüktü.
Just me.
Just me. Yes, come on baby.
Images of mass destruction out of Tajikistan are just beginning to emerge, reminiscent of the onset of the global conflict just over a year ago when the private military organization known as Pax Armata launched an unprovoked attack on the Mukravani NATO base in Georgia. Just days later, while NATO was preparing its response, Secretary General Hawthorne was assassinated in Brussels, with Pax Armata claiming credit. That created fractures in the West's oldest and strongest alliance. Several former NATO members have joined the coalition of states backing the PMO, which has ignited age-old conflicts in hotspots around Europe and now the world. The question now is, has the violence crescendoed, or is the next fire about to erupt?
İçimde hiç iyi bir şey olacağı hissi yok. Abu. İyi bari teröristlere denk gelmedi. Ama lazer ışık 2002 tabii efendim. Abla seni tabanca da kurtarmaz. Yani kendi kafana sıkman lazım direkt. Kurtulmak istiyorsan. Ama dua et teröristlere denk gelmemişsin. Ha, iyi.
Always knew you were a survivor.
Got the scars to prove it.
And the guilt?
Never goes away.
I've been trying to restore contact with you for days. Can't even raise Hemlock through contingency.
Like trying to raise the dead? You're gonna put that down.
Wasn't a question.
Sit rep.
East observation post secure. West observation secure.
Hold your positions. Primary secure.
You're breaking protocol. You're never to contact me in person. I taught you both too well for...
They're coming for you.
Who?
Pax.
Pax.
What's your source?
You believe a group of madmen hell-bent for leather on taking the world apart piece by piece would prioritize an operator halfway around the world? Why?
Now that is the question.
Gecko, I didn't put you on this team because you're a thinker.
No, you put me on the team because I'm a hunter.
Mills, they're coming. It's why we're here. And since you like putting pieces together, let's start with that. Like why you chose Dagger 13. Take us back to Gibraltar.
Simeone Espina.
2 minutes!
Farklı bir telaffuzu vardır umarım yani. Gekko değildir herhalde.
Here we are, Dagger 13. In 3 mics, you'll enter Gibraltar airspace.
Değildir. C ile K'nin yerini değiştirmen lazım.
This place has been fought over for centuries. Now Pax Armata have opened that wound after NATO's kept it safe for decades.
Gek bilmem gekliyor mu, öyle bir şey olabilir, bilmiyorum.
And there's no way we're letting them have it without a fight.
Neyse, devam.
Dagger, this is Pax's ballsiest play yet. If they succeed, they will have secured the most strategic rock in the history of warfare. The British Squad Lancer are already on deck and in position. Hey, Devil Dogs! Want to help our friends take back this rock?
Hoorah! 1 minute!
Mills, you hearing me?
Got you 5 by 5. Send it.
On final approach, looking good.
Copy that. Phase one's complete. Artillery's pummeled the rock, weakening Pax's defense systems. We've cleared the way for phase two. First objective is to rendezvous with Lancer, push through and provide sniper coverage so they can neutralize the radar asset. From there, it's a short hump to Pax's anti-air defense, our second objective. Once down, command can launch phase three.
Hazırız, hazırız.
Bravo element will land on the rock with you and move on their objective. Happy landings, Dagger. Mills out.
Never a dull moment on this fucking team.
Hadi bakalım.
Ready for this?
Always faithful, always forward.
All right, Gecko. Let's introduce Dagger to the rock.
Gecko. Ya harbiden Gecko'muş yani. Tıt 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 tıt.
Bunlar öncü birliği mi? Ne oldu lan bir anda? Aa, bulutların arasına girdik. Aa, suyun içine geldik. Hadi buyur. Lan! Adamım! Oğlum havada makine tanınır mı lan adam havada? Evet. Neyse. İndik.
<gasps> Fuck that!
ME-1, radio check. You with us, Lancer?
Reading you loud and clear, Dagger. We're waiting for you at the link-up point.
Copy that. We good?
On your six.
Copy that. On your six. Oo, engineer şey support.
Dagger, we're pinned down! There's a Pax checkpoint.
Engineer önümüzdeki assault.
We need to take out the MG nest ASAP.
Copy. We're on our way, McIntyre.
Copy bro, no that. Oh yeah.
MG gunner guard tower. Send it when you're ready.
Rahat ol, rahat ol.
On it.
Hallettik biz o işi.
Clean hit.
Lancer, MG is down.
Clear.
Roger. Lancer, push up.
Weapons free.
Severiz. Kaçırdık bir tane sattık. Pardon. Şöyle bir. Şöyle iki. Tamam.
Area clear.
On me.
Güzel.
Let's move.
Let's move, let's move, let's move. Helikopterler bize mi ait? Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz lan? He?
Good to have you in the fight, Dagger.
Sigara var mı?
Radar station's up the hillside. We'll approach through the cave system. Main road's too exposed.
Roger. Let's hustle then.
Roger. Gir. Yürü önden.
Not even a week and Pax are already heavily entrenched. The ship Pax have stirred up. Shipping lanes, trade routes. Takes a lot of nerve to make a play like this.
They're sparking old feuds for a reason, fracturing long-standing alliances. Whoever's putting the bill wants to shake up the world and throw it on its axis.
Radar station ahead. Alternating bounding at the gate. Get into position. Don't hang around. We won't wait for you.
Copy.
Overwatch position ahead.
Copy.
Lazer yok.
Lancer, we're in position. Roger, what are you seeing? Infantry at the gatehouse, 30 meters. More on the road further back. Stand by.
Gecko, show me why you're on the team.
Ya rahat olsana
Send it.
Rounds down range.
sen kanki. Hallediyorum ben o işi. Merak etme. Bu arkadaki, öndeki.
Engaging. Lancer, push forward.
Sen de koşu yoluna.
Roger that, engaging.
Şunları avlayalım. Sen de gittin. Hadi bu.
Reloading!
İyi vurdum, güzel.
Area secured.
Kaçırdım sandım yanına.
Advancing on the radar station now. Dagger, take position in the tower.
Tracking. We got your back. Second position. On me.
Copy that.
Mills, you copy?
Loud and clear, Dagger 1-3. Sit rep.
We're on the X. Moving to an overwatch position. You'll know when we start slinging rounds downrange.
Good work, Dagger 1-3. Report back once the station's down. Mills out.
Onward and upward.
Contact! Dagger, we need you! Get up that tower now!
Hustle, Gecko, up the tower!
Lan.
Spare sniper rifle here.
Niye buradan gösteriyorsunuz oğlum? Ha.
Multiple tangos ahead, over!
Focus on the high prio targets and the direct threats to Lancer.
Geldim geldim, sakin.
Copy.
Position. Over.
Oo, demişsiniz be abi.
Copy that, we're pushing up now! Give us some cover!
Nereden gördünüz ama?
Weapons free.
Hop adamlar. Allah be, bir sat.
Infantry covered by the forklift. Smoke them. Right on target. Gecko, shooter at the main structure. Don't let him get a bead on him.
Adam var lan şurada. Aa, ölmüş. Nereden yedim ben?
On target. Mid-layer of the dome. Take him out.
Şuradan mı? O da düştü galiba.
Sharpshooter mid-level, directly beneath the dome.
Oğlum bir dakika, bir dakika hocam, bir yerden yiyoruz biz.
Send it.
Nereden yiyoruz? Cebine kodumuna bak.
Clean. Shooter down.
Vehicle incoming. Lancer, find cover. Gecko, gun. Move that threat. Engage. Take out that 50.
Bak o da bizim adammış. Allah. Call of Duty'de bak mesela şey yok, neyse karşılaştırma yapmayacağım.
Hit that gunner.
Vurabiliyorsun yani, o hissiyat veren. Oğlum bu ne işi var bunun burada?
Cover me while I reload!
Biraz yalandan yapmışlar şeyi. Hikaye modunu.
Reloading. Got RPG.
Hadi be, ikili atıyorum. Oğlum ne oluyor? Bir dakika lan. Wow.
RPG still firing, Gecko.
Ay RPG nerede?
Hit that RPG.
RPG nerede oğlum? RPG bana işaretle.
Launcher down!
We got a helo inbound, Lancer. Get Coming.
Roger that!
Hadi be. Lan.
Need to reload!
Nasıl ya? Tamam. Şuymuş tamam. Nereye iniyorsunuz oğlum siz benim önüme? He?
Line up those reinforcements.
Sıkamıyor diğer taraftaki. Diğer taraftaki işkence çekiyor. Sıkacağım diye. Hadi be. Sattık. Lan Allah seni kahretme. Aha. Sen kaçamazsın ama. Sen Allah.
Keep moving!
Otur oturduğun yere. Üst kata mı çıktı? Nereye gitti o diğerleri? Nereye gitti lan o diğerleri? Bizim elemanlar içeri girecekler inşallah. Ya oğlum şurada adama bak, ölü gibi nasıl bir pozisyon almadır o ya?
Keep pushing!
Burada kimse yok.
Keep going! Don't let up!
Şurada mı? Aha, aha. Ta arkadaymış ya.
Dagger 1-3, we're at the structure now. Setting charges.
Got him to the target.
Tamam mı?
Sit rep, Lancer.
We're clear. Seeking cover.
Niye arkan döndün?
Stand by. 5, 4, 3, 2, 1. Firing now!
Güzel. Hoppa. İkiye bölündü.
Target destroyed. Thanks for the assist, Dagger. En route to secondary objective.
Havada yakalandım.
Likewise, Lancer. Heading to the tunnels now. Good luck.
Oğlum online'dakine çok benzer
Dagger out. Let's roll.
Moving.
yapmışlar. Bak bu biraz sıkıntı. Online'dakine bu kadar benzerlik olmaması lazım.
Incoming artillery!
Get clear! Move now! Through the tunnel!
Dagger, do you copy? Repeat, Dagger 1-3, do you copy?
Lancer, this is Dagger 1-3, reading you. Lancer, you're coming in broken. Down!
Down!
Ops.
Yeah. Go white light. Lancer, you read me? What's your status? Damn it!
We're a military powerhouse and the radios are still pieces of junk.
Çekmiyor.
Well, at least these tunnels will give us cover to move on the AAAs. Come on. Let's get to the exit. Light ahead. Caution.
With Germany sweeping across Europe, the strategic
Clear. Looks like we're on the right track.
Remember this from the briefing.
importance of the tunnel became clear. Its location making it a hub for intelligence.
Underground World War II museum. Pretty cool, huh? Oh man, these guys were tough. No PMCs back in their day. You know any mercs?
Been on joint ops with them, and a few I served with signed up, but Pax... Nah, nobody I know would stoop that low.
Got some equipment here.
Pax must be using the tunnels.
M4 A1 candır.
Take it. Could be useful.
Century to defend themselves throughout the Great Siege of Gibraltar, which took place during the American Revolutionary War.
Careful. Weapons ready. Contact!
Launching frag!
Send it to 'em, Marines!
Bir tane daha geliyor.
Launching frag!
Dur bakalım bunda. Yat aşağı oğlum, sakin ol. Şunu da al bakayım.
Launching frag!
Right up!
Ah be. Ulan bayağı yedim.
Need to reload!
Bayağı yedim. Bayağı yedim.
Cover me!
Bayağı yedim. Var mı burada? Yok. Tamam, mahvolmuş o.
Grenade inbound!
Area clear.
Which way?
Exit's down. Help me with the elevator.
Açıyoruz. Açıyorum. Açtım. Aşağı.
Dropping chem light.
O ne lan? Oo. O ne oğlum öyle? Kırdı, yandı. Oo.
Yeah, it looks good. Hook up.
Descending.
Değişikmiş. Hoppa. Asansör yok. Asansör mü vardı eskiden ama? Eskiden böyle inip çıkıyorlardı binalara. Ey yavrum ey. Atla. Sal bakayım. Tamam. Saldı. Eldiven niye yok oğlum? Eldivensiz kayılır mı?
Mills, copy.
Good to hear you're in one piece, Dagger.
We're through the tunnel system. Moving on the objective now.
Understood. Report back when Pax's anti-air is down. Mills out.
Evet arkadaşlar, buradan sonrasını bir sonraki videoya bırakıyorum. Buraya kadar geldik, giriş yaptık. Bakalım bundan sonraki macerada bizi ne bekleyecek, hepimiz bir sonraki videoda göreceğiz. The Rock operasyonuna devam edeceğiz yine. <coughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.